I've been running through the jungle, I've been crying.
Hocam Denizli İdmanyurdu Güreller Spor'da altyapı çalışmaları nasıl gidiyor, neler söylemek istersiniz?
İyi gidiyor. Çocukları en iyi şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Böyle küçük grupta olsun eğlenceli oyunlar hazırlıyoruz performansları geliştirmek için. Performans grubunda büyük sahalarda antrenmanlarımız oluyor. Koşu oluyor. Sürekli maç yaptırıyoruz son on dakika, son yirmi dakika falan olsun. İyi ilerliyor ya.
Yaş grupları nasıl?
on üç on dört yaş grubumuz var. on on bir var. beş yaş, beş altı yaş var.
beş yaştan on üç, on.
Evet. beş yaştan on dört yaş grubumuza kadar var.
Peki çalışma takvimi nasıl? Hangi haftanın yedi günü mü çalışıyorsunuz? Nasıl?
Haftanın iki gün çalışıyoruz. Çarşamba, cuma. Bazen hafta sonları koşu antrenmanımız oluyor. Şu an sezon başlayınca büyük ihtimalle daha artacak antrenmanlarımız. İşte hepsi aralıklı birer saat içinde antrenmanlarımız oluyor.
Değil mi? Sıcak nedeniyle sanıyorum değil mi? Böyle bir tedbir alındı.
Evet, şu an sıcak nedeniyle biraz geç saatte olsun. Bir de az şekilde yapmaya çalışıyoruz.
İdmanyurdu Güreller Spor yeni kurulan bir kulüp ama hedef olan bir kulüp.
Evet.
Bu yüzden altyapıya da önem veriyor.
Evet. Evet.
Altyapı olmazsa olmaz değil mi? Neler söylemek istersiniz?
Tabii olmazsa olmaz, yani bir takımın kalkınması için altyapı çok önemli. Altyapı böyle gençlerin yeteneklerini gösterip kendi büyük takımlara çıkarması için büyük bir yer. Ee, yani altyapı çoğu takımın kalkınması için geçerli bir şey yani.
Olmazsa olmaz.
Tabii olmazsa olmaz bir şey.
I've been running through the jungle, I've been crying.